Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük borcamda çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hafif, lezzetli, muhteşem bir borcam tatlısı tarifi hazırladım. Gün sofralarınızdan davet sofralarınıza, hatta doğum günü gibi özel sofraları hazırlayabileceğiniz hem lezzetli hem de bereketli bir pasta oluyor. Mutlaka ama mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta kekini yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için dört adet yumurtaya iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Mutlaka bu kıvamı almasına özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı da süte ihtiyacımız var. Sıvıları ilave ettikten sonra bir tur karıştırıyoruz. Ardından katı malzemeleri karışıma ilave ediyorum. iki yüz milim bardak ölçüsüyle iki su bardağı una ihtiyacımız var. Birer paket vanilya ve kabartma tozu kullanıyoruz. Katı malzemeleri mutlaka karışıma eleyerekten ilave edin ki kekiniz pamuk gibi olsun. Un topağı kalmayacak bir şekilde kek harcımı çırpıyorum. Ölçüler büyük dikdörtgen borcam için uygundur. Borcamın tabanına mutlaka yağlı kağıt serin. Kek harcımızı tepsinin içerisine dökelim. Bu şekilde bir iki defa sallayalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kekimizi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Keki ocaktan aldıktan sonra üzerine mutlaka örtmeyi ihmal etmeyin. Kekimizin tamamen soğuması gerekiyor. Şimdi kremasını yapalım. iki yemek kaşığı nişastaya ihtiyacımız var. Mısır, buğday fark etmez. Evde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. dört tepeleme yemek kaşığı una ihtiyacımız var. Yarım su bardağı da toz şekerine ihtiyacımız var. bir litre de süt ilavesi yapıyoruz içerisine. Tencerenin içerisinde malzemeleri toparladıktan sonra güzel bir şekilde çırpıyorum. Ardından ocağın üzerine alıyoruz. Sürekli karıştıraraktan kremamızı pişiriyoruz. Önce çırpıcıyla, daha sonra kalınlaşmaya başladığı zaman da kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Göz göz kabarcıklar çıktıktan sonra bu kabarcıkları görün, ocağın üzerinden alabilirsiniz ondan sonra. Hızlı bir şekilde soğuması için farklı bir kasenin içerisine aktarıyorum. Hava almaması için bu şekilde de üzerine örtüyoruz streç filmle. Streç filmin kremaya değmesi gerekiyor. Kremamız tamamen soğudu. Soğuduktan sonra bu şekilde sertleşti. Niye sertleşti diye kesinlikle korkmayın. Önce kaşıkla karıştırıyoruz, sonra da elimize blender alıyoruz. Bu kıvamı alana kadar blenderla çekiyoruz. Kesinlikle içerisine süt ilave etmeyin. Blenderla ezdikten sonra bu kıvamı alacaktır. Bu kıvamı aldıktan sonra içerisine bir paket sade krem şanti ilave ediyorum. Şimdi de mikserle çırpacağız. Mikserle çırptıktan sonra havalı harika bir krema oluyor. Kremanın dokusu, kıvamı tam olarak bu şekilde oluyor. Birçok borcam pastasında, kup tatlısında bu kremayı kullanabilirsiniz. Şimdi kekimizi işlemeye geçebiliriz.
Kekimizi işleyebilmemiz için kekin tamamen soğumuş olması gerekiyor. Ilık ya da sıcak işlemeye kalkarsanız bu şekilde ters çevirdiğinizde mutlaka bir tarafı yapışacaktır. O yüzden tamamen soğumuş olması gerekiyor. Bir de sıcak kek hızlı bir şekilde dağılır. Kesmeye başladığınızda keki dağıtabilirsiniz. O yüzden üstünü örtün, soğumasını bekleyin. Uzunca bir bıçakla kekimizi bu şekilde ortadan ikiye ayırıyoruz. Keskin bıçak bunun için yeterli olacaktır. İple de ya da farklı aparatlarla da ayırabilirsiniz. Kekimiz hazır. İki eşit parçaya ayırdık. Şimdi pastayı birleştirme aşamasına geçebiliriz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel pasta, börek, çörek, ana yemek tarifleri var kanalımda. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bir parçasını borcamın içerisine aldık. Bir su bardağı sütle her tarafını eşit bir şekilde ıslattım. Varsa krema torbasının içerisine kremanızı alın. Bu şekilde eşit bir şekilde dağıtabilirsiniz. Orta katına kremayı biraz daha fazla serdim. Ee, daha şık ve güzel gözükmesi için yaptım. Dilerseniz iki eşit parçaya da ayırabilirsiniz. Bir su bardağı doğranmış cevizim var. Cevizi elimle teker teker doğradım. İri çekilmiş olması gerekiyor. Yani iri iri doğranmış olması gerekiyor ki pastanızın içerisine güzel bir lezzet versin. Ceviz kullanabilirsiniz, antep fıstığı kullanabilirsiniz ya da fındık kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Ben içerisine üç tane de muz doğradım. Cevizini, muzunu, kremasını koyduktan sonra diğer katı üzerine koyuyoruz. Bu şekilde elimle hafif bir şekilde bastırdım. Bir su bardağı sütle bu katını da ıslatıyoruz. Daha ıslak kardelen tatlısı gibi, trileçe gibi daha ıslak bir tatlı seviyorsanız süt oranını birazcık da artırabilirsiniz isterseniz. Bu kat için kremayı biraz az ayırdım. O esnada çocuklar kremadan da yediler. Eşit bir şekilde ayırırsanız da güzel olacaktır. Orta katında krema daha güzel gözüküyor yalnız. Bu kata ganaj da gelecek. Kremayı her tarafını güzel bir şekilde seriyorum tekrar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Üstünü de güzelce spatula ile düzeltiyorum. Tatlımız hazır. Dolaba kaldırıyoruz. Şayet vaktiniz varsa bir gece dinlendirin derim. Ben birkaç saat içerisinde dilimleyip sizlere gösterdim. Dinlenen tatlar daha güzel olur. Şimdi ganajını hazırlıyoruz. Bir paket kremayı cezvenin içerisine aldım. Ocağın üzerine alıyorum. Bu şekilde kaynama noktasına gelene kadar ocağın üzerinde ısıtıyoruz. Isındıktan sonra içerisine çikolatalarımızı parçalayacağız.
iki paket çikolata kullandım. Bir paketi sütlü, bir pakette bitter. seksen seksen yüz altmış gram çikolata kullandım. İsterseniz ikisini de sütlü olarak da yapabilirsiniz. İki bitter yapmayın, acı olur biraz. Kremanın içerisine çikolataları attıktan sonra bu şekilde karıştıraraktan eritiyoruz. Ganajımızın birazcık kıvam alması gerekiyor. Tatlım dolapta dinlendi. Ganajım da kıvam aldı. Şimdi birleştirebiliriz. Pastamızın üzerine ganajı her tarafına seriyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu tatlıyı birçok sofrada hazırlayabilirsiniz. Gün sofralarınızdan özel günlerinize, davet sofralarınıza kadar birçok yerde hazırlayabilirsiniz. Hem lezzetli hem de çok görseli güzel olan bir tatlı oluyor. İçerisine ceviz, muz lezzetini de ikiye katlıyor. Fıstık ezmesi vardı. Onu birazcık yağ ile açtım. Bu şekilde ısıttım. Açtıktan sonra bermel usulü eritiyorum yağ ile birlikte. Buzdolabı poşetin içerisine koydum. Bu şekilde şeritler çiziyorum. Orta kremadan da bu şeritleri çizebilirsiniz. Beyaz çikolatadan da faydalanabilirsiniz isterseniz. Tatlıyı dolaba kaldırdım. Birazcık dinlenmesini sağlıyorum. Birazcık ganaj donduktan sonra dilimleme aşamasına geçebilirsiniz isterseniz. Tatlıyı dilimlerken mutlaka bıçağınızı her seferinde ısıtın, yıkayın, o şekilde dilimleyin. Ben uzun uzun dilimleme aşamasını göstermedim sizlere. Her seferinde ısıtıyorum, dilimliyorum, kesiyorum, tekrardan ısıtıyorum. Dilimlenmiş haliyle de tatlımız bu şekilde. Masanızın gözdesi olacak harika bir pasta oluyor. Lezzet olarak da hafif, muhteşem bir tatlı. Soğuk baklavadan triliçeye, kardelen tatlısına kadar hepsine rakip olacak harika bir pasta. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yaptığınız yorumlar yapacak olanlara her zaman fikir vermiş oluyor. Olumlu olumsuz fark etmez. Saygı çerçevesinde yapılmış bütün yorumlarınıza açığım. Dilimlenmiş haliyle tatlımız bu şekilde. Şimdi sizlere dokusunu, kıvamını da göstermek istiyorum. Ara katmanında ceviz ve muz, ipek gibi bir krema var. Muhteşem bir borcam pastası oluyor. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.